Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bannerlord'un üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Oha yalnız. Oraya gitsek mi? Burası benim kalem mi? Az. Burada bayağı bir geliştim. Bayağı bir ordunun anasını ağlattım. Asera şu an bize saldırıyor. Güney İmparatorluğu şunların ikisi nasıl gitmedi onu hala anlamıyorum. Ya bilen varsa yazsın. Vlandiya'yı zaten bitiriyoruz. Şöyle şunlar zaten bitti. Batanya'yı da yok ettim. Kuzeyt var. Aseray kaldı. Yani şimdi bana söyleyin, böyle hızlı gelişen YouTuber var mı? Şimdi sabah akşam oynuyoruz. Şu alt tarafların her yeri aldım yani. Şunları bir kaldıralım. Sadece şu yan taraf yani şöyle kaldılar. Bunların ikisi bana savaşta. Onlar da birleşmiştir artık. Şimdi ben bu kaleyi daha sonra alacağım bir. Anana nerede lan? Ben şöyle bir gideyim. Buradan klan diploması, ordular, yeni ordu yarat. Şimdi en yakın hangileri var bana? En yakın. Aa, Oleg Birliği gelsin. Oleg niye gelemiyorsun ya? yirmi üç saatlik yolum var zaten. Şimdi şunu çağıralım. Sonra bunu çağıralım. Sonra bir de şunu çağıralım. Kaç kişi oluyoruz? Tahminen bir dört yüz falan oluyoruz. O zaman bir tane daha çağıralım. Şunu da çağıralım. Tamam, bitti. Üç günde yani fazla. Lan anasını bilgisayar kasıyor. Hmm, burada o zaman biraz bekleyelim. Orduların gel. Aha, adam bana doğru geliyor şu an. Gel gel, anasını belli değil. Ne oldu lan, direkt kaçmaya başladın. Ostir, Oley'i bırak, Oley'i bırak, Oley'i bırak. Oley kimdi? Var ya. Kaç gün kaldı gelmelerine ya? Bir gün on üç saat kalmış bir. Yorick gelse Oleg'le birlikte dalar alırız. Bekle o zaman şuraya bir Oleg'i de... Oleg neden gelemiyorsun sen? iki saatlik yolum var zaten anasını.
Hoppala hoppala. Şşt, hayırdır hayırdır kardeş. Hayırdır mayırdır. Büyük bir savaş olacak. Saldırı. Şu an galiba sıçtık. Savaş sırası. Piyade okçular. Beyler bakın onlar bizden güçlü biliyoruz. Abi iki yüz kişi olsalar neyse de. Anasını gelin lan buraya. Bu çok zor bir savaş olacak. Öl lan öl lan anasını. Like gel öl işte. Oğlum zaten hayvan kadar kayıp verdiniz anasını. Oha yalnız bayağı bir kayıp verdiler ha. Benim orduma kim sataşmış ulan? Ananı avradına. Böyle korlar. Böyle böyle. Ne oldu lan? Sataşıyordunuz üç yüz kişi. üç yüz kişiye saldırdım. Vurdum vurdum doymadım. Vurdum vurdum. Gel gel. Anasını avradını. Şu an kaçmaya başladılar. Lan sen kim köpek lan? Ha? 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 Söyle lan. Anasını. Ha? Ne oldu la? Ağla ağla. Oh. Adamlar şu an dağıldı. Adamlar şu an çok kötü dağıldı.
Ne oldu lan? He? Söyle söyle. Anasını belli değil. Ne oldu oğlum söyleyin. Lan. Ana oyun kapandı. Ana. Lan videoda oyun kapandı. Ana ne avradını? Videoda oyun kapandı. Lan oyun kapandı. What the fuck? Şöyle oyunu... Oğlum oyun neden kapanıyor? Abi ya. Tam videodayken de kapanma ne bileyim. Psikopatlık. Neden kapanıyorsun? Neden? Söyle bana. Bilgisayar bir şey olmadı değil mi lan sana? Abi inşallah kayıtlar silinmemiştir. Kayıtlar silindiyse tekrar şey yapmam gerekecek. Heh. Lan ben o kadar savaştaydım ya. O kadar adam almıştık. Abi o kadar adam almıştık ya. Abi. yirmi on tane almıştık anasını. Aa savaştayız yine. Tamam. Ama adamlara biz o kadar saldırmıştık. Analarının içinden geçiyorduk. Abi ya bu çok kötü oldu. Öf ya. Bu arada buraları hiç kesmeyeceğim. Zaten görürsünüz. Çünkü videonun ismi çıktı. Aslında ismini İmparatorluğumuzda koyabilirdim de. İmparatorluğumuz büyüyor koyacaktım. Şimdi oynarken oyun kapandı yazacağım. Şşş, hayırdır mayırdır kardeş. Hasar verildi. İşte kaç hasar verildi. Abi saldırsanıza ya. Ananı avradını.
Abi çok kötü oldu ya. Öl lan. Ölün. Pezevenkler. Kardeşim bak ikinci kere sizi yenmiş olacağız ya. Hayvan kadar ordu topluyordum seni yenmek için. Şşş. Bari krallık almaya giderim anasını. Zekilik. Zeki olmanın beş faydası. Gel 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 kaçma. Sana saldırmayacaktım ama. Uf. Nasıl koydum yalnız. Bu arada oyuna mod yükleyeyim mi onu söyleyeyim. Böyle kelle falan alabiliyorum. Böyle kellesi falan uçuyor burada. Savaştayken adama vurduğumuzda kellesi uçuyor. Yalnız İnşallah ölmeyiz ya. Abi kendi atıma vurdum ya. Astir. Az hakikat asiktir. Ordum üç katlı adam yani ya. Boş verin, öldürürsünüz. Yeğenlerim, paşalarım. Ben kendimi daha fazla zannediyordum. Bayrağım neden siyah ki benim yani? Oha oha, ordunun anasını. Beyler vurup vurup kaçın. Alper babanın taktiği. Zaten ben demesem ne siz yapacaksınız bunu. Şu an neredeyse aynı gidiyoruz. Yani öyle bir aynılık değil ama işte ölme sayısından ona oranı falan. Bir bakalım. Ee, aa biz yeniyoruz lan. Yani ölme oranına göre bakınca biz yeniyor gözüküyoruz. Şşş, şşş kardeşim kardeş kardeş kardeş. Bak bak kellesini alın. Gazi piyadesini. Ölü, ölüyü mü aldınız anasını? He, daha önceden savaşta yara aldı. Tamam tamam. Aa kaçıyorlar lan. Seni öldüreceğim. Aa öldü. Ne oldu lan? He? Şunu da alalım. Ananı avradını. Şşş. Şşş kardeş kardeş. Hani beraberdik dostluk falan.
Yalnız yeniyoruz ha. Bayağı bir kayıp verdik ama onlar da zaten yerdekiler oluyor. Yere düşmüşler oluyor. Ananı avradım, ben de yere düştüm. Orduma güveniyorum. Oğlum şu an karşı taraftan kaçıp gidenler de oldu. Hadi ordum alırsınız koçlarım. Asiktir. altı dakikalık bir maçmış anasını. Anasını beni kurtarmaya gelin. Alo Oleg Oleg. Oleg hele hele hele. Sanki kim saldırıyor orada anasını? Bu adamın ordusundan hep adam eksiliyor lan, neden? Oğlum bilgisayar neden kasıyor şu an böyle? Ordusundan adam artması gerekirken adam eksiliyor. Şu an beni Poros'a bırakacağım değil mi? E tamam, ben Poros'tan para verip kaçarım anasını. yedi yüz yetmiş binim var. Üf, Allah'ım ya. Bu ne ya? Üf. Bu arada kanalımı başka arkadaşlarınıza önerirseniz sevinirim. Önerin. Önerin yani. Avlandiyalılar Korotoru Alper Paşa familyasından Laş Honek tarafından esir alındı. Ama ben kaçabilirim. Oğlum günlük elli sekiz bin geliyor. Bırakın da yani. Bak kardeşim sana ne kadar verebilirim biliyor musun? Evet ben böyle kaldım galiba. Evet arkadaşlar videomuzu burada noktalayalım. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz yine beğenin. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Bir kurtulsaydık be aga.